Hayır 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 hayır, tren kaçacak, tren kaçacak. Tren kaçtı. Of of of, iki saattir ay, trene neden yetişemedim ya ben. Of of, benim bu sene çok şansım. Her neyse bir şey olmaz ya. Ben oturayım bekleyeyim biraz. En fazla yirmi dakikaya gelir. Of ya, canım sıkıldı. Ha, şu mankeni aslında trenin önüne koyabilirim. Evet, tren gelince haberim olur en azından. Evet, şuradan atlayalım. Aldık. Uy, atladık. Koyduk. Uy, atladık. Aldık, aldık, aldık. Toplam üç tane. Evet, koyalım. Yerine de koyalım. Diğerini de koyalım. Zaten tren geldi. Olsun, zamanım eğlenceli geçmiş oldu. Neyse, trene bir zarar gelmedi. Evet, kesinlikle hiçbir şey olmadı. Ya adam öldü lan. Ne diyor? Ama beş saniyede Almanya'ya geldik. Ne kadar ilginç. Neyse. Evet, gidelim, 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 gidelim. Of of of. Aa, çok yaklaştık. Türkiye. Evet, Türkiye'ye girdik. Evet, ben bu durakta ineceğim. Evet, şimdi gidelim. Of, şuradan eve gideyim ya en iyisi. Uhu, hadi gidelim. Oh be, öğlen olmuş ya. Evet, artık gidelim neyse. Evet, eve gidelim. La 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 la. Uhu, la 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 la. No, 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 no. Evet. Aa, geçen arabayla gezdiğimden kalmıştı. Kalan gazozlar. Zaten ton balığıyla sütü de yemedim ki. Evet, çok beğendim tadını. Çok mükemmel. Aa, yumurta yapmıştım. Komşuma yumurta götüreyim en iyisi. Komşum al, acıkmışsındır yumurta. Canım sıkıldı, o yüzden gönderdim. Neyse, ben yemek yiyeyim ben.